Polislerle çocuklar arasındaki sevgi ve güven bağını güçlendirmek için yapılan çalışmalara bir yenisi daha eklendi. Kahraman Kanka Zalim Kral'a Karşı adlı tiyatro oyunu Batman'da sergilendi.
Çocuklara balon gidecek. Çabuk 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 çabuk.
Tiyatrocular bu kez polislerin çocuklar için korkulacak insanlar değil, aksine yardımlarına koşan kahramanlar olduğunu anlatmak amacıyla sahne aldı. Batman'da ilk kez organize edilen balon tiyatrosuna çocuklar yoğun ilgi gösterdi. Sahnelenen Kahraman Kanka Zalim Kral'a Karşı adlı oyunda polis maskotu Kanka çocukları zalim kralın zulmünden kurtarıyor.
Tabii ki onlara göre, çocuklara göre, onların hayalini gerçekleştiriyor aslında kanka, kötülerle savaşarak.
Kanka polis bununla da kalmıyor. Zindana atılmış öğretmenleri özgürlüğüne kavuşturup kapatılmış bütün okulları da açtırıyor ve bütün dünya çocuklarına balon gönderiyor.
Çabuk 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 çabuk. Çok güzel.
Kentte 3-14 Aralık tarihleri arasında sahnelenen oyun şimdi Malatya'da. Çocuklarla polisler arasındaki sevgi ve güven bağının arttırılmasının amaçlandığı oyun 27 Aralık'a kadar gösterimde olacak.
Masa uçuyor. Yalan söyleme, o da şapka gibi uçmaz, uçmaz. Uçmaz nöbetçi.